React Native'in sıfır nokta yetmiş dört versiyonu yayınlandı. Evet, hala bir nokta sıfır versiyonunu göremedik. Ve görmeye ömrümüz yetecek mi bilmiyorum ama sıfır nokta yetmiş dört önemli bir versiyon arkadaşlar. Çünkü birçok büyük değişiklik var. En başta yepyeni bir mimari var. Manşetimizde bridgeless modu var. Yani artık köprü yok. Peki bu köprü neydi ki? Bunu anlamak için React Native'in bu zamana kadar nasıl çalıştığını anlamak lazım. Bu zamana kadar sizin JavaScript'te yazdığınız arayüzü, fonksiyonları, state'leri React Native devasa bir JSON dosyası haline getiriyordu. Evet, şu A P I'leri istek atıp cevaplar alıyoruz ya, JSON. Aynı format ama devasa. Uygulamamızın o anki bütün bilgilerini içeren bir JSON'dan bahsediyoruz. Bunu React Native köprüsü alıyordu ve native tarafı iletiyordu. Bu da yavaştı ve dar boğazı sebep oluyordu. React Native'in yavaş olduğu ile ilgili birçok muhabbet görmüşsünüzdür. Dedikodu duymuşsunuzdur. Çok karmaşık olmayan veya görselliğin çok kullanılmadığı projelerde aslında dişe dokunur, kullanıcı tarafından hissedilebilir bir yavaşlığı yok. Ama bu köprü olayı herkese malzeme vermiş oldu tabii. Özellikle Flutter'cılara. Bu köprünün başka sıkıntıları da vardı. Native tarafla JavaScript tarafı arasındaki haberleşme asenkron yürüdüğünden taraflardan biri gönderdiği mesajı diğer tarafın alıp almadığını bile bilmiyordu. Bir sorun oluşsa kimsenin kimseden haberi yok yani. Bir de yine tarafların birbirinden habersiz olması sebebiyle uygulamanızda kullanılan native modüllerin hepsi, hepsi diyorum bakın dikkat edin, uygulama açıldığı anda hazır edilmeye çalışılıyordu. Bu da doğal olarak uygulamanızın daha geç açılmasına sebep oluyordu. Yani uygulamanızın tek bir yerinde kullandığınız native tarafta karşılığı olan basit bir kütüphane daha uygulama açıldığı anda aslında çalışmaya başlıyordu. Şimdi ise bu çok konuşulan köprü kalkıyor. Onun yerine J S I geliyor. J S I yani JavaScript Interface, native taraftaki C plus plus kodunun JavaScript tarafından doğrudan çalıştırabilmesini sağlıyor. Başka bir deyişle köprüye falan ihtiyaç kalmıyor. Böylece iki tarafın birbirinden haberi olmaması sorunu yok olmuş oluyor. Adından da anlaşılacağı gibi J S I bir interface yani arayüz. Bu da demek oluyor ki bu işlevi yerine getiren farklı farklı JavaScript motorları kullanılabilir. Yani değişebilir burada ne kullandığınız. Tercih. Mesela bu Google'ın V sekiz motoru olabilir, Facebook'un Hermes motoru olabilir. Size bağlı. Peki şimdi bu değişiklikler biraz köklü değişikliklere benziyor. Sanki böyle bir şeyleri bozacakmış gibi değil mi? Zaten React Native'de de bu köklü değişikliklere, bir şeylerin versiyon güncellemesi sonrası çalışmaya başlamasına aslında alışırız biraz. Kullandığımız kütüphaneler çalışmaya devam edecek mi peki? Çoğunlukla evet, çünkü bu sefer buna özellikle önem gösterilmiş ve eski mimariye göre yazılmış kütüphanelerin çalışabilmesi için ara bir katman hazırlanmış. Bu sayede kütüphaneler yeni mimariye geçene kadar geliştirmelerin sekteye uğraması olabildiğince engellenmiş. Peki siz üstünde çalıştığınız uygulamadaki React Native versiyonunu güncelleyecek misiniz? Bu köprüsüz mod size ilginç geldi mi? Çekici geldi mi?
Performans artışı sağlayacak mı? Bunun gibi popüler frameworkler ve dillerle ilgili gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.